Merhaba, ben Aslı Yalçınkaya. Pilates programıma hoş geldiniz. Bugün sezaryen göbeği için bir antrenman programı hazırladım. Hazırsanız ısınmayla başlayalım. Sırt üstü yattım. Şimdi ayaklarımı tek tek masa pozisyonuna kaldıracağım. Şimdi diğerinde ellerim yanda rahat. Nefes aldım. Nefes verirken ayak parmak uçlarımı mata değdirip tekrar ortaya dönüyorum. Hem burada karnımı ısıtıyorum hem de karın hareketlerine bir nebze başlamış oluyorum. Şimdi yere koydum. Nefes verip topuğumu ileriye doğru iteceğim. Bir sağ, bir sol. Belimi tamamen mata yapıştırmadım. Natüreldeyim. Hafif bir boşluk var belimle mat arasında. Ve son kez yapıyorum. Evet. Isınma hareketlerim bitti. Hemen karın egzersizlerime geçmek istiyorum. Yine tabletop'tayım. Ayaklarımı tek tek tabletop'a kaldırdım. Ellerimi birleştirip başımı destekleyeceğim. Dirseklerim tamamen açık. Karnım sıkı içeride. Nefes aldım. Nefes verip ileri uzatıyorum. Belim natürelde yine. Sırtım en yukarıda. Çok aşağı indirmiyorum. Bel boşluğum açısını istemiyorum tamamen. 10 tekrar yapacağım. Son 5, 4, 3, 2 ve son. Hemen tutacağım ayağımı. İkinci harekete geçiyorum. Çekeceğim kendime doğru iki kez bacağımı ve değiştireceğim. Son 3.
Son kez. Bıraktım. Üçüncü hareketi de gösteriyorum. Yine başımı ellerimle destekledim. Dirseklerim açık. Ayaklarımı tabletop'a kaldırdım. Başım yukarıda, sırtım yukarıda, karnım sıkı ve içeride. Nefes verip ileri uzatıyorum. Çektim, tabletop'a geldim. Şimdi diğeri. 10 tekrar yapacağım. Ve son kez. Dördüncü hareketi gösteriyorum. Ellerimle destekledim. Ayaklarım tabletop'ta. Çapraza. Bir sağ bir sol dönüyorum. 2. 10 tekrar yapacağım. 9 ve 10. Burada yanlarımda çalıştı. Mattaki hareketlerim bitti. Şimdi benzerlerini reformer'da göstermek istiyorum. Reformer'daki hareketleri göstermeye başlıyorum şimdi. Tabletop'tayım öncelikle. Yani 90 derecede. Bacaklarım, ellerim omuz hizasında ve uzun. Nefes aldım. Nefesi verirken kolları aşağı doğru indirip başımı yukarı kaldırdım. Bir sağ uzattım, bir sol uzattım ve geriye döndüm. Kalktım, bir sağ bacağımı uzattım, bir sol bacağımı uzattım ve geriye döndüm. Nefes vererek kalkıyorum. Son 3 tane daha göstereceğim. Karnım içeride, karnımı hiç bırakmıyorum. Ve sırtımı olabildiğince daha yukarı kaldırmaya çalışıyorum. Hemen ikinci hareketi de göstermek istiyorum buradayken. Ellerim yanda. Ellerimi yanlara indirirken başımı kaldırıp iki bacağımı ileri uzatıyorum. Tekrar döndüm. Son 3 tekrar daha göstereceğim. Ve son kez.
Hemen üçüncü hareketimizi de göstermek istiyorum buradayken. Kollarım omuz hizasında yukarıda. Tabletop'tayım. Nefes aldım öncelikle. Nefes verirken bir sol tarafa, bir sağ tarafa uzuyorum. Karnımı hiç bırakmıyorum. Son bir tekrar daha yapacağım. Hemen dördüncü hareketi de yapalım buradayken. Yine kollarım omuz hizamda ve yukarıda. Tabletop'tayım. Topukları birleştirip dizlerim arasını açtım. Ellerimi de birleştirdim. Sırtımı kaldırıp topuklarımı uzuyorum. Son üç tekrar daha. Ve son kez. Hareketlerimiz bitti. Çok güzel karın çalıştık. Benim karnım yandı. Siz de yaparsınız. Sizin de yanacağına eminim. Haftaya görüşmek üzere sevgiler.